Herkese merhaba. Bir arsa satımı veya kat karşılığı ya da kentsel dönüşüm konularında biz ofis olarak bir rapor çıkartıyoruz. Bu rapor bizim satış bedelimizi oluşturuyor veya kat karşılığında oranımızı oluşturuyor. Bu raporun içeriğinde üç adım çok önemli. Birinci adım, bu gayrimenkulün herhangi bir satışına engel olabilecek veya inşaatına engel olabilecek hukuki veya vergisel bir konu var mı? İkincisi imar durumu. Üçüncüsü de imar durumundan aldığımız bilgilere göre o bölgede yapılacak inşaat maliyetinin tespiti ve bu inşaatın kaça çıkacağı. Şimdi bu üç kriteri yan yana getirdiğimizde bize arsanın satış bedelini, kat karşılığında mülk sahibiyle inşaat firması arasındaki oranı, kentsel dönüşümde de yine aynı şekilde hangi şekilde yapılacağı ile ilgili bize bir rehberlik yapıyor. Sizler de bir gayrimenkul alacağınız zaman veya kat karşılığına gireceğiniz zaman ya da evinizi kentsel dönüşüme vereceğiniz zaman mutlaka böyle bir raporu almanız gerekiyor. Biz Remax Karun olarak e, bu konuda gerçekten çok özenle çalışıyoruz. Lütfen bizi bu konuda danışmanlık için arayabilirsiniz. Görüşmek üzere.